Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Selamünaleyküm.
Hepsini ez ve geç.
Dostlar, Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Minyonlar doldu.
Bağımlılık yapıyor bu oyun adamda arkadaş ya. Buradan vurursam mı ya şey yapıyordum, buradan vurunca değil mi?
Dinle. Rüzgarların fısıltılarını duyabiliyor musun?
Hepsini birden vurmuş oluyordu. Evet.
Geri çekil.
Oo, ya. Oğlum gidiyorum zaten de sen ne yapayım ben orada ya?
Rüzgar yükseliyor.
Cıtlama beni. Edura.
Artık hareket edemezsin.
İşte lan.
Boşuna çabalama.
Biraz ayar verelim ya.
Hiçbir şey beni gökyüzünde süzülmekten alıkoyamaz.
İlk kan. Düşman katledildi.
Oy.
Takım arkadaşın katledildi.
Oy nenem oy. Dağlar, dağlar, geceleri benim için kim? Ay ıskaladım.
Evet, o benim. Rüzgarların efendisi. Şu Alev'in oğlu denen çocuk nerede?
Neyse burası bu kadar yeter, geri çekilin.
Geri çekil. Anlaşıldı. Takım arkadaşın katledildi.
Bir çay yaptım var ya. Uf, of, of, nasıl güzel bir çay. Elhamdülillah, çok şükür ya Rabbim.
Yakında bir fırtına geliyor.
Ben bu gece ölmezsem ölmem ölmem hiçbir vakit. Ya Edur abi safta değiliz kardeş, kusura bakma yani.
Şu Alev'in oğlu denen çocuk nerede?
Ana çoğu geliyor. Çok gelir güldür güldür, gel de yar beni güldür.
Toplan. Anlaşıldı.
Artık hareket edemezsin.
Abem görüntü verdik ya, daha ne yapıyorsunuz ya?
Boşuna çabalama.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Rüzgar yükseliyor.
Düşman katledildi.
Bir damlacık kanı bakmaz öl.
İşte karşınızda rüzgarların öfkesi.
Sen sen öldür. Çayır biçiyorum çayır.
Takım arkadaşın katledildi.
Yanıyorum cayır cayır.
Hiçbir şey beni gökyüzünde süzülmekten alıkoyamaz.
Takım arkadaşın katledildi.
O kırmızı dudaktan. Oh.
Dinle.
Oğlum bu adam kimi kesti iki defa ya?
Rüzgarların fısıltılarını duyabiliyor musun?
Bazen ölmemek de başarı ha.
Takım arkadaşın katledildi.
Bazen tabii.
Düşman katledildi.
Mersi alt şey için teşekkür ederim.
Yakında bir fırtına geliyor.
Nerede pusuyor acaba bu?
Evet, o benim. Rüzgarların efendisi.
Israrla bekledi bak.
Takım arkadaşın geri çekildi.
İşte karşınızda rüzgarların öfkesi. Yakında bir fırtına geliyor.
Öldüremedik.
Düşman seri katile bağladı.
Hadi gülüm yandan yandan yandan.
Şu Alev'in oğlu denen çocuk nerede?
Takım arkadaşın katledildi.
İtemlerde ne durumdayız? Aho, daha kan kanatlarını çıkacağız da. Bak mesela orada alev ası olsa işe yarardı. Ama yok işte.
Evet, o benim. Rüzgarların efendisi.
Düşman katledildi.
Gitmiyorum. Misitler bir ulti at da şunları bir yakala ya.
Rüzgar yükseliyor.
Takım arkadaşın katledildi.
Salayım mı?
İşte karşınızda rüzgarların öfkesi.
Kaplumbağayı katletti.
Abo. Cosladı beni ha. Nerede ki lan bu Erkut? Ben gidiyorum ya.
Dinle.
Bir kilo aldım, Allah bereket versin.
Rüzgarların fısıltılarını duyabiliyor musun?
Artık tek atabiliyorum yani demek ki. Roger sana ne oradan oğlum, sen git şeyine. Zaten oyun başında da sormuştum bu Avel galiba diye. Altın koridoruna gideceğim diyordu çünkü arkadaş.
Artık hareket edemezsin. Boşuna çabalama.
Kuleniz yıkıldı.
Nedir o, neredesin? Nereye koştun? Şimdi şuradan savunma. Ölümsüzlük. Biraz tank çıkmanın zararı olmaz ya.
Hiçbir şey beni gökyüzünde süzülmekten alıkoyamaz.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Ultisi de boşa gitti elemanın. Herkes ölmüş.
Evet, o benim. Rüzgarların efendisi.
Toplan.
İşte karşınızda rüzgarların öfkesi.
Düşman katledildi.
Çok güzel.
Katledildi.
Very very nice. Önceden kule hastalığı vardı bende. Şimdi artık takılmıyorum ya.
Kuleniz saldırı altında.
Direkt şey odaklı oynuyorum.
Katledildi.
Daha çok kill odaklı oynuyorum yani.
Rüzgar yükseliyor.
Kuleniz yıkıldı.
Kıska. Roger senin Allah cezanı vermesin ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Saf mıyız oğlum, oralara girelim. Biraz hasar versek yeter bize. Aman bitti.
Dinle. Rüzgarların fısıltılarını duyabiliyor musun?
Hiç kusura bakmayın, ben gidiyorum oradan. Kuleyi de alsan sizin olsun.
Şu Alev'in oğlu denen çocuk nerede?
916 101. Şimdi artık vuruyorum yalnız ha, öyle giriyorsun ama çok feci vurabilirim yani.
Takımın katledildi.
Oğlum bunlar İran lan bir de.
Kuleniz yıkıldı. Kuleniz yıkıldı.
İşte karşınızda rüzgarların öfkesi.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Anlaşıldı.
Iskaladım.
Artık hareket edemezsin. Boşuna çabalama.
<laughs>
Kuleniz saldırı altında.
Yine ıskaladım.
Arkadaşın katledildi.
Yakında bir fırtına geliyor. İşte karşınızda rüzgarların öfkesi.
Öyle rastgele vurduk işte yani, belki tutar.
Hiçbir şey beni gökyüzünde süzülmekten alıkoyamaz. Şu Alev'in oğlu denen çocuk nerede?
Aslında tankımız da var ha. Niye böyle oldu anlamadım yani. Nereye attım lan ben onu?
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
İşte karşınızda rüzgarların öfkesi.
Düşman seri katile bağladı. Kuleniz saldırı altında.
Göremiyorum ki.
Ana. Aga bu Gus kadar gıcık bir karakter yok ya. Bir vuruyor kaçıyor, vuruyor kaçıyor. Zaten tutturamıyoruz.
Düşman katledildi.
Gerçi bizde de Gus var ama.
Kuleniz saldırı altında.
Rüzgar yükseliyor.
Yine yırttın hadi.
Hiçbir şey beni gökyüzünde süzülmekten alıkoyamaz.
İyi ki görüş vermedin yani.
İşte karşınızda rüzgarların öfkesi.
Bir düşmanı katlettin. Düşman kana doymuyor.
<laughs>
Düşman kana doymuyor.
Baksana hemen kaçıyor ya. Tutturamıyorum.
Düşman kendini aştı.
Oo. Hemen gidiyorum abi, özür dilerim. Tamam abi, özür dilerim.
Dinle. Rüzgarların fısıltılarını duyabiliyor musun?
Kuleniz saldırı altında.
Abi daha bir tane kule almamışız. Heriflerin ikisi İranlı sözde ya. Şuraya bak ya.
Kuleniz yıkıldı.
Rezalet ya. Harbi rezalet değil mi şimdi yani bu? Ne alıyorum item? Onu da bakmadık neyse. Abi korkumdan bir şey yapamıyorum ki.
Evet, o benim.
Roger sağ olsun.
Rüzgarların efendisi.
Saldır! Anlaşıldı. Tamam.
Gene kararttı bak ya.
Düşman katledildi.
Ultiyi nereye attım lan ben?
Kendini aştı. 2'de 2.
Öcümü
Düşman katledildi.
<laughs> Ölümsüzlük. Niye aldım işte bunun için aldım. Çünkü Eldra var. Abi daha bir tane kule almadık ya. Abi ben ise...
Saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Hop diye.
Artık hareket edemezsin. Boşuna çabalama.
Lan fiskem de yok. Ben neyime güvendim geldim buraya.
Buraya kadar. Düşman ezip geçiyor.
Hadi be. Nerede ki bu?
Takım arkadaşın katledildi.
Rüzgarların öfkesi.
Zıplarsa ayıp.
Düşman katledildi. Katledildi.
İşte yetişemedik. Başaramadık. Büyü direnci mi almış lan bu? Can çalma almış. Abi hiç kule almadık ya. Bu kadar da olmaz ki ya.
Takım arkadaşın
Hop tek yedi.
Rüzgar
Oyun başı sormuştum ya. Irkçı pislik zaten, şuraya bak. Ben Kürt değilim, ben Rizeliyim ama yani böyle ırkçılık yapanlardan nefret ediyorum. Bir insan Kürt de olabilir.
Yakında bir fırtına geliyor.
Her şey olabilir ya. İnsanı sonuçta Allah bizi böyle yaratmış yani. Bunu biz seçmedik. Kimse de seçmedi.
Düşman katledildi.
İşte karşınızda rüzgarların öfkesi.
Takım arkadaşın katledildi. Üst kuleniz saldırı altında.
Ay öldüm.
Düşman katledildi.
Heh, gördün mü ben ikini şimdi ya. Ya lan asist bile alamadım tabi. Alamazsın tabi. Bu ne geziyor AFK gibi peşimden ya. İyi ki kule almayacağız dedik. Sen kuleye takılmıyorum artık dedik. Bu sefer de
Hiçbir şey beni gökyüzünde süzülmekten alıkoyamaz.
Geri çekil. Anlaşıldı.
yakalayamaz ki.
İşte karşınızda rüzgarların
Düşman katledildi.
Yakalayamaz ki. Yakalayamaz ki. Niyeyse her kurttan bir korkusuzum böyle yani bu oyunda. Fisken varken tabii şimdi değil de. Vur kaç.
Düşman destan yazıyor. Düşman katledildi.
İşte karşınızda rüzgarların öfkesi.
Düşman 2'de 2 attı. Buraya kadar.
Aa. Ne istiyor la benden?
Artık hareket edemezsin.
Takım arkadaşın katledildi.
Boşuna çabalama.
Düşmanı katlettin.
Artiste bak.
Rüzgar yükseliyor.
Kesin mavide bir yerde.
Dinle. Rüzgarların fısıltılarını duyabiliyor musun? İşte karşınızda rüzgarların öfkesi.
Alamayacağız o kuleyi değil mi?
Katledildi. Düşman katledildi.
Oley, ilk kulemizi aldık. Kaç kaldı geriye? 3, 6, 7 kule kaldı. Bir de ana kule tabii.
Hiçbir şey beni gökyüzünde süzülmekten alıkoyamaz.
Allah aşkına nereye attım ha?
Yakında bir fırtına geliyor.
Bir kuleyi yıktın.
İşte karşınızda fırtınalarım dindi.
Takım arkadaşın katledildi.
Balıma tüküreyim, gene kaçtım. 2 kule aldık ha. Geriye kaldı. Bayağı kule. Bu da fake kalkan mıdır nedir? Çözemedim bir türlü.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. 2'de 2 attı.
Karşınızda rüzgarların öfkesi.
2'de 2. 3'te 3. Saldır.
Oğlum orman yok, bir şey yok. Ne yapıyorsun orada?
Şu Alev'in oğlu denen çocuk nerede?
Alabiliyorsan al işte.
Takımın lordu katletti.
Her şeyi devletten beklemeyin ya.
Evet, o benim. Rüzgarların efendisi.
Oğlum ben buraya ulti atmadım mı demin?
Dinle.
Siz ne çabuk geldiniz geri ya.
Rüzgarların fısıltılarını duyabiliyor musun? İşte karşınızda
Buraya da bir ulti atayım.
Bir kule yıktı.
rüzgarların öfkesi.
Geri çekil.
Ya öl öl. Oh bir çay içeyim ya. Hayır olsun inşallah.
Düşman katledildi.
Hiçbir şey beni gökyüzünde
Efendim dayı.
Dayı bir şey soracağım ya, kusura bakma.
süzülmekten alıkoyamaz.
Emret, estağfurullah ne demek?
Bu şöbiyet fıstık dolama Sıcakta kalmaz değil mi?
Yani güneşte kalmayacak abi onlar.
Tezgahın üstünde.
Ya sıcak tezgahından mı bahsediyorsun?
Evet, ılık.
Ya kalır kalmasına da şey yapmamak lazım. Yani çok da uzun süre bekletmemek lazım. Biraz ısıtacağım, bekleteceğim, ondan sonra çıkacak.
He, anladım.
Ha, yani mesela ben şöbiyeti hafif koyuyorum böyle bir 5 dakika ılıyor. Ondan sonra hemen kaldırıyorum şeyden. Sen sıcak tezgah sürekli açık bırakıyor musun?
Sıcakta. Yok, 2 saatte bir açıyorum, bir saat kapatıyorum. Bir saat açıyorum, bir saat kapatıyorum.
Ha işte yani böyle en düşük derecede atıyorum işte 30 derecede ya da 27 20'de 20 de çok düşük olur abi ve 27 derece daha iyi bence.
20'de 20'de. Evet.
Yani optimum şey normali 27 onun yani.
Bir şey olmaz değil mi? Kaymağı ekşimez falan.
Ya abi işte onu sıcakta tuttuğun ürünü bir günde bitirmen lazım. Baklava bile olsa şey yapar.
Değil mi?
Gevrer yani kurur, anladın mı?
Anladım.
O yüzden yani şöbiyeti bir kere koy mesela, ısınsın, ondan sonra kaldır şeye koy, soğukta kalsın.
Tamam, tamam dayıcığım.
Tamam dayı. Nasıl gidiyor işler, var mı, oluyor mu bir şeyler?
İyi, çok şükür ya. Günde işte.